Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte e, Çöp Adam Savaş bölüm iki ya da üç. iki herhalde. Evet, bu arada geçiş nasıl? Artık bütün videolarımıza geçişi böyle yapacağız. Böyle telefonlu telefonlu. Hoşuma da gitti benim. Ablam yaptı. Buradan ablama selamlar. Ee, bas şunları gene. Ha, bunlar. Bunları yenilebiliriz bu arada. Bunlara yenilebiliriz. Bunlara çok yenildim ben. Bunlar tehlikeli. Öyle şey olduğuna bakmayın. Bak kaç kişiler? dört, sekiz, on iki, kaç, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz kişiler. Biz kaç kişiyiz? dokuz kişiyiz. Bu arada sesi kısmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Heh, tamam. Artık sesim daha net geliyor. Geçiş yanlış, ba- bayağı hoşuma. Geçiş var ya, bayağı hoşuma gitti. Abi telefonla falan. Neyse devam edelim. Ee, hayda saldırıyorlar. Arkadan desteği ver. Vur hacı vur, vur hacı vur, vur hacı vur. Hacının şalgamı. Yes! En basit aldığım şey olabilir. yüz oldu bu arada. Kostüm yok. Ve her şeyimizi fulluyoruz. Kılıcı da fullleyelim. Askerleri falan da fullleyelim.
Ha, bu cadıyı biliyorum ben. Bu en basiti. Burada relax, sakin, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu en basit bölüm olabilir bu arada. Burada tek yapmanız gereken okçu. Başka hiçbir şey almasanız da olur. Buraya full okçu yapın. Tereyağından kıl çekermiş gibi fışık diye alıyorsunuz. Ciddi diyorum ben, bu bölüm çok oynadım. <clears throat> Bu arada artık videoları azaltabilirim. Okul başlıyor. Bilmiyorum, belki hala böyle videolar çekmeye devam edebilirim. Belki de azaltırım. Çünkü artık e, şey zamanı, sınav falan çok oluyor bizde. O yüzden biraz şey yapacağım. Hmm. Üç tane daha okçu aldık. Şu anda bayağı saldırsak saldırırız hacı. Ciddi diyorum. Saldırsak saldırırız. Ama işte kazanacağımız çok belli değil. Bak mesela aldılar. Hmm. Cadı üç kişi mi ne sayılıyor zar? Şu iki sayılıyor, şu bir mi? on iki şu anda. Bir sayılıyormuş. İkinci cadı gelecek gibi duruyor derken net aldık bunları bu arada biz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ay. Çok teşekkür ederim. Bayağı abonemiz oldu.
Neyse. Çok konuşmuyorum bilerek. İstiyorsanız konuşurum yani. Biraz da hastayım. Dal. Onlardan önce biz dalmalıyız. Hmm. Şey yapmayı düşünüyorum. Hmm, nasıl desem ki? Böyle bakkaldan bir şey alıp sokaktaki birisine kaç sektirir eğer beşin üstünde sektirirsen. Vur vur vur, arkadan destek gönderiyorum bir, hiç sıkıntı yok. Vur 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 vur. Tırşıhan vur vur. Tırşıhan. Vur tırşıhan vur vur. Nın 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 nın. Hedefimiz elli abone. Bana ne? Hayda. Bunlar bize de sataşıyor. Dur, çok az kişiyiz biz. Tırşıhan vur tırşıhan. Şey ya ya. Os. Alırız inşallah. Vur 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 vur. Tırşıhan vur tırşıhan. Tırşıhan vur tırşıhan. Hmm. Direkt al hacı, hiç bekletme. Vur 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 vur. Hiç düşünme.
Aldık. Net aldık. Yeah. Ben niye? yüz beş. Ne aldık? Cadı. Cadaloz aldık. Cadaloz. Kız cadaloz. Bunu da fulle. Fulle. Şuradan kostüm alalım. Kime alalım? Kostümler. Kostümler. Kime alsak ki? Şunu almak istiyorum ben ya. beş yüz. Bu bin değil mi? <coughs> Neyse. Çıkalım. Daha sonradan. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra her videonun